2B2G enerji sunucusu. Katil Kim oyununa hoş geldiniz. Bu arada Katil Kim oyununa koruma diye bir mod var. Korumayı saatlerce uğraştım koruma için. Bak bu şerif. Bu ise masum. Sadece etrafı gözlemliyor. Ama bu ise benim en sevdiğim. Evet, katil. Arkadaşlar, siz title komutunu bilmiyorsanız diğer videomdan izleyebilirsiniz. Hemen çekeceğim onu da zaten. İki kere aynı anda video çekiyorum. Ama bu kanala katıl tuşu ben bilmiyorum. Vallahi katıl tuşu bilmiyorum ben. Arkadaşlar, siz de benim kanalıma gelip benimle oynayabilirsiniz. Benim sürümüm ne biliyor musunuz? Ben telefondan oynadığım belli zaten. Zaten böyle tıkladığım belli. Siz de bunları yapmak için ben abim yapacaktır katıl tuşunu. Siz de bu kanallara katılmak, yarın katılabilirsiniz. Zor mi? Allah Allah bir türlü şeytan. Allah. Dur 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 dur. Arkadaşlar, siz bilmiyorsanız bu gürzü hatırlamıyorsanız demektir. Arkadaşlar, maalesef bu sunucuda arkadaşlar istediğiniz gibi oynayabilirsiniz bu sunucuyu. Şu sürüm, bu sürüm ne kim, bu sürüm hangi biliyor musunuz?
Dur bekle. To be tutti anarşi sunucusunu ayarlamamış. Dur bekle. To be tutti 62 ST 62 FT FT kara kulan Sartik fele kulan Gartik gele kulan Zortik çile kulan Avori zotiki kaneto vati kombaki Arkadaşlar, bunu yapmak istiyorsanız size title komutunu öğretebilirim. Şu komutu girmeniz gerekiyor sadece. Şuraya kime yazı geleceğini yazabilirsiniz. Bir daha title yazarsanız önünüzde bir yazı verilecek muhtemelen. Şöyle bakın şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bu sefer buradan.